Merhaba.
Sizi tanıyalım.
Ben Mustafa, Pekhas Yöresel Ürünler e, olarak biz Erzurum'dan geliyoruz.
Evet.
Pestilimiz, kömemiz, pekmezimiz, bunların hepsi bizim kendi imalatımız.
Arkadaşlar keçi boynuzu pekmezi diyor.
Evet, keçi boynuzu pekmezimiz, dut pekmezimiz Tortum'dan geliyor.
Ne kadar fiyatlar?
Kendi imalatımız, hiçbir katkı maddesi yok. Fiyatını mı sordunuz?
Evet evet.
yüz lira kilogram fiyatı dut pekmezimizin.
Güzel. Cevizler var burada hemen ön tarafta.
Cevizlerimiz yerli ceviz, ithal ceviz değil, ince kabuklu, mükemmel, taze, bu senenin mahsulü, yeni mahsul.
Evet.
Mükemmel cevizler.
Ne kadar?
yüz lira onların da kilogram fiyatı.
Tamam.
Kö- kömelerimiz var.
Ve burada da
Bunlar da tabii yine aynı şekilde kendi imalatımız.
stand yakıyorum abi ya.
Üzümden, duttan.
Çok güzel dizmişsiniz. Elinize sağlık.
Gerçekten öyle. Sadece dizimi değil, lezzeti de öyle. Şöyle ikram da edelim, bir tadına da bakmış olun.
Güzel. Bakarız biraz sonra tadına. Fiyatlar nedir kömelerin?
Fiyatlarımız yüz liraya var, yüz yetmiş liraya var, yüz doksan liraya var, yüz yirmi liraya var.
Şunlar çok gidiyor galiba. Hangisi çok gidiyor?
Evet, bunlar pestil tatlılarımız. İçerisinde fındık ezmesi, dışında dut pestili var.
Hı hı.
Ee, glikoz ya da yer fıstığı, leblebi karışımı kesinlikle yok. Tamamen doğal olan ürünler bunlar. Er, Erzurum'da kendi imalatımız bunların hepsi.
Muska var.
İspir fasulyemiz var. İspir'in dut kurusu var. Ekşi pestilimiz var. Aşotumuz var Erzurum'a özgü. Yoğurt çorbalarının vazgeçilmezi aşotu.
Hurma da getirmişler.
Evet, hurma da getirdik. Bu da Trabzon'un cennet hurması dediğimiz.
Bu şekilde gidiyor.
Evet.
En çok hangi ürün satıyor?
En çok e, sattığımız ürün dut pekmezimiz ve e, pestil tatlarımız.
Zaten siz eski firmalardan birisiniz. Ben Star A K M'den biliyorum Pekşah'ı. Değil mi?
Doğru, evet.
Oradan geliyordunuz zaten.
Evet, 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 evet.
Peki bol kazançlar dileriz.
Teşekkürler efendim. Sağ olun. Allah razı olsun. Hoş geldiniz.